Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars son dakika videosu daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün başında gördüğünüz gibi Brawl Talk sızdırıldı değil arkadaşlar. Brawl Talk Brawl Stars tarafından teaser yayınlandı. Yani teaser dediğim arkadaşlar kendileri bir yere bir detay bıraktılar arkadaşlar. Şu anda bu detayı, şu anda gelen bir fotoğraf var arkadaşlar. O fotoğrafta şu anda bu detayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen son dakika bir şekilde çekmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda atarım. Arkadaşlar buraya baktığımızda şöyle Edgar'ı falan görüyorsunuz. Edgar var. Colette'nin bir skin'i var arkadaşlar. Sonra soluna baktığımızda güller var. Barley'in şişeleri var arkadaşlar. Onun dışında baktığımız zaman karton var arkalarında arkadaşlar. Onun dışında baktığımız zaman böyle gül var. Rosa'nın gülüne benziyor. Spike'ın çorabı var her zamanki gibi arkadaşlar. Burada Brawl Talk tarihini verdi arkadaşlar. Ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben bu videoyu hemen görür görmez çekiyorum arkadaşlar. İnşallah Türkiye'de ilk atan ben olacağım. O yüzden hızlıca konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok ama çok dikkatli bakın arkadaşlar. Böyle yakınlaştırdığımız zaman ok işareti gördüğünüz yerde 3 slash 0.04 yazıyor arkadaşlar ve eksi B yazıyor. Eksi B'yi bırakın arkadaşlar çünkü burada Brawl Talk tarihini veriyorlar arkadaşlar. Brawl Talk'a bildiğiniz gibi çok az kaldı arkadaşlar. Hatta bakalım kaç gün kalmış sezonun bitmesine, hemen bakıyorum arkadaşlar. Şöyle sezon bitmesine kaç gün kalmış. Evet arkadaşlar 12 gün 20 saat kalmış, yani 13 güne yakın bir şey kalmış arkadaşlar. Biz en son şeyde tahmin etmiştik. Brawl Talk ne zaman gelecek videomuzda tahmin ettiğimiz zaman arkadaşlar ben 3 Nisan veya ondan bir hafta sonra veya bir hafta önce gelebilir dedim ve sonrasında arkadaşlar 3 Nisan'da gelecek dedim arkadaşlar. Bakın size yemin ediyorum ki izleyenler zaten biliyordur arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar lütfen size Brawl Stars teori videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla ben hani teori videomda doğruyu bilmişim arkadaşlar. Tarihi doğru bilmişim. 3 Nisan'da demiştim ve doğruymuş arkadaşlar. 3 Nisan'da Brawl Talk'umuz gelecek büyük ihtimalle. O yüzden arkadaşlar sizler de bu tarz teori videoları daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu biraz son dakika videosu. Bu son dakika videosu ama onlar teori videosuydu. Arkadaşlar buraya baktığımızda 3/04 yazıyor. 04. Şimdi arkadaşlar buraya iki seçeneği var. Birincisi 4 Mart olabilir. İkincisi arkadaşlar 3 Nisan. 4 Mart'ı geçtiğimiz için arkadaşlar bugün 30 Mart. O yüzden arkadaşlar 4 Nisan, 3 Nisan olarak çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayın 4'ü yani aylar bakımından 4. ay hangisi oluyor? Ocak, Şubat, Mart, Nisan arkadaşlar. 3. gün hani 3. gün olduğu için de arkadaşlar 3 Nisan oluyor aynen. Bu arada bu videoyu montajsız atmam lazım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Biraz sesim falan böyle değişik gelebilir. 3 Nisan'da arkadaşlar Brawl Talk gelecek. Haberiniz olsun. %99, %100 de olabilir. Bir şaşırtma yapmazlar arkadaşlar. Yani 3 Nisan Cumartesi günü bir Brawl Talk bekliyoruz arkadaşlar. Zaten burada tweet'in altında da Brawl Talk ne zaman gelecek falan diyorlar arkadaşlar. Sonra Brawl Talk 4 April demiş biri ama 4 April değil arkadaşlar. Brawl Talk 3 Nisan'da gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 25 like bekliyorum. Kısa bir videoydu. Bugünün ikinci videosu, haberiniz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bugünkü birinci videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinize bakın ve bay bay.